Herkese selam. Yeniden karşınızda ben varım. Gördüğünüz gibi. Size böyle birkaç videolarımı önceden hazırladım ve artık böyle yavaş yavaş atmaya başladım arkadaşlar. Şimdi saatlerimiz 10. Ben bugün çok uyudum gündüz. Yankı uyudu, ben de uyudum. Uzun zamandır uyumuyordum gündüzleri. Sabah 8'de kalkıyoruz. Akşam saat 1'e geliyor gece. O saatlerde yatıyoruz. Bir de Yankı'yla çok güzel bir tuvalet <laughs> eğitimine girdik. Yani ilk kez kışın ortasında bir tuvalet eğitimi veren bir anne görüyorsunuz karşınızda. Belki daha önce verenler vardır ama genelde yazı tercih ederler. Ben artık Sıkıldım, dayanamadım ve evdeyken de bu işi halledeyim istedim. Şu anda bir 4-5 günlük serüvenimizin başlangıcındayız. Çok zorlanıyoruz. Hani etrafa çiş yapma olayları falan yok ama büyük bir kabızlık olayımız var. Onu çözmeye çalışıyorum. Neyse, asıl konuya gelelim. Neden banyoda duramadım? Bugün dediğim gibi gündüz full uyudum ve bu yüzden akşam akşam bir banyo temizledim. Yarın da tüm evi temizleyeceğim. En azından bu banyoyu, tuvaleti ortadan çıkartırsam bugün, yarına çok bir işim kalmaz. O yüzden şu an yapabildiklerimi yapmak istiyorum. Geri kalan da zaten yarın sabah erkenden yapacağım. Şu anda tripodu kurdum. Umarım ışık güzeldir. O halde çok uzatmadan lafı. Bu arada arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone değilseniz, yeni geldiyseniz abone olmayı, aynı zamanda like atmayı, hatta altında istediğiniz bir yorum yazmayı unutmayın. Hem destek amaçlı hem de sizlerle gerçekten tanışmak istiyorum. O yüzden hemen hızlıca bunları yaptıysanız temizliğe başlayalım. Evet, banyomu sonunda temizleyebildim. <laughs> Şimdi şu banyonun bu yolluklarını makineye atacağım. Bu arada ben makine arkadaşlar böyle peluş tarzı şeyler koyunca kesinlikle yumoş kullanmıyorum. Yani böyle sadece şey kullanıyorum, toz. Şöyle azıcık kullanacağım zaten. Ben genelde sık yıkıyorum zaten. O yüzden çok kirli değiller. Sadece toz oluyor. Şöyle hemen kısa bir devire alıyorum.
Evet, 20 derecede 15 dakika. Evet. Bu arada makine çamaşır atınca şöyle size üst dolabımı bir açmak istedim arkadaşlar. Şurada birçok ıvır zıvırlarımız var. Onları görmezseniz şöyle size dolabın üzerini göstermek istiyorum. İki tane ürün var. Çok memnun oldum. Hemen şöyle öne koydum onları da. Şu yumuşatıcıya öldüm, bittim, bayıldım. Yani ne kadar güzel bir şey olduğunu tabii ki buradan anlayamazsınız. Ama eğer yumoş almak istiyorsanız veya kullandığınız yumoşu değiştirmek istiyorsanız bunu bir deneyin isterim arkadaşlar. O kadar güzel ki ben 5 kiloluğunu aldım. Genelde 5 kiloluk alıyorum. Bir ara şu ürünü alıyordum. Bu BİM'de satılıyor. Çok güzel. Ama hem fiyat artışları çok yüksek olmaya başladı. Hem de 3. kutumda baktım farklı bir koku var içerisinde. O yüzden bunu almayı bıraktım arkadaşlar. Sonra tekrardan şu Bingo'nun softuna geçtim. Bunun bir de kuzumun kokusu var. Bilmiyorum kullanıyor musunuz? Onu da çok kullanıyordum ama bu efsane. Ne demek istediğimi şöyle anlayabilirsiniz. Eğer aranızda Yumoş'un böyle spreyleri oluyor. Sarı olan, pembe olan böyle normal kumaş spreyleri oluyor arkadaşlar. Oda parfümü gibi. Bu onların kokusundan bir tanesi ve çok güzel. Gerçekten çok memnunum. Bir de ikinci olarak göz ağrım şu oldu. Ace'nin bu hem yağ çözücü hem de içerisinde çamaşır suyu olan ürününe bayıldım. Bu da çok güzel. Bunu eğer sadece beyaz çamaşır kullanıyorsanız, yani üzerinde böyle desen olmayan, renk olmayan, bunu kesinlikle çamaşır makinenize, zaten kullanım talimatı da yazıyor. Bakın şurada beyaz çamaşırlar için efsane güzel. Gerçekten bu ürünü de bir alın isterim. Bunun fiyatı da gerçekten uygun. 9 lira falan civarında. Ben çok beğendim. Normalde bende diğer Domestos'un büyük 5 kiloluğu da var. O zaten çok az kalmıştı. Kesinlikle artık yoluma bununla devam edeceğim. Bundan bittikçe bundan alacağım. Diğeri artık kesmiyor beni ve kokusu aşırı güzel. Bunun ikisine de bakın alın isterim. Şimdi 2 gün önce 14 Şubat'tı. Bu arada bugün ayın 16'sı. Sağ olsun Okan bana çok güzel bir orkide göndermiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Orkidem burada. O kadar çok seviyorum ki evimde orkide yoktu ve çok seviyorum. Çok istiyordum. Sağ olsun Okan da bu sefer düşünmüş. Evde bakmam için bir orkide göndermişti. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde. Yalnız bu sabah uyandım ve orkidelerim böyle 3 tane düşmüştü arkadaşlar. Bunun nedeni nedir ya? Ben gerçekten o kadar üzüldüm ki. Bir baktım sabah 2 tanesi böyle yerde, yani masada. Bir tanesi de daha sonra ben şöyle sağına soluna bakayım derken düşürdü. Yani ve böyle yapış yapış şöyle Göstereyim size. O kadar üzüldüm ki yani gerçekten 3 tane çiçeğini döktü ya. Yani acaba hani zamanı mı değil diyeceğim çiçek açma. Yalnız bu kadar süredir bekliyor olması veya bana gelince mi döktü onu da bilmiyorum. Ben birkaç araştırma yaptım bu arada. Strese girmiş olabilir deniliyor. Veya mikrop kapmış deniliyor arkadaşlar. Bilenleriniz varsa lütfen yorumlarda bana söylesin. Ayrıca bir tane çiçeğimin yani böyle dalı da şu şekilde olmuş. Neden böyle oldu bilmiyorum. Geleli henüz 3 gün oldu arkadaşlar. Kökü de şöyle. Yani geldiğinde çok dikkat etmedim ama bu kadar değil sanırım. Ama ben tabii ki bu 3 günün sonunda çıkartabildim. Normalde şu vazoda geldi arkadaşlar. Bunu daha bugün çıkarttım. Belki birazcık güneş görmedi mi acaba? O yüzden bilmiyorum. Suyu da çok dökülmüş olabilir. Bana lütfen yorumlarda belirtin bunun nedeni nedir? Bakın şuradaki alt çiçeğinde de var o leke. Gördünüz mü? Neden böyle küçük küçük lekelenmeler oldu bilmiyorum. Size zahmet arkadaşlar. Bunu bilenler varsa yorumlarda bana söylesin. Ben de gerekeni yapayım istiyorum. Ayrıca evimizde yeni bir bebek var. Bakın mavişimiz burada. Bunu teyzem hediye etti arkadaşlar Yankı'ya. Durun şu ışığı açayım da öyle göstereyim iyice. Bakar mısınız? Kuşum. Her gün salıyoruz. Her gün çok güzel uçuyor. Yalnız aşırı derecede dışarıya kakasını yapıyor bu. Şöyle aynamın yukarıları falan duvarlar her yeri kaka yapmıştı. Sildim. Yani bilmiyorum ama çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Bakın. Böyle buraya da astık onu. Şöyle göstereyim size. Asılı bir halde duruyor. Evimize gerçekten neşe kattı. Bayılıyorum ona ya. Öyle işte arkadaşlar. Şimdilik benim burada çok bir işim yok. Bu arada arkamda görüyor musunuz bilmiyorum ama kırlentlerin hepsini çıkarttım. Onları da şimdi yıkayacağım. Diğeri bitince. Bu kırlentleri de yıkayacağım yüzlerini. Daha sonra zaten eve falan uyumadan sürmeyi düşünüyorum. Yarına gerçekten iş kalmazsa çok sevinirim. Evet, banyo paspaslarım çıktı arkadaşlar. Şimdi de bu kırlent kılıflarımı koyacağım. Bunları da zaten hemen hızlıca çalıştıracağım.
Ben burada çamaşır katlıyorum. Siz şunun yaptığına bakın ya. Tam bir şebek oldu bu, biliyor musunuz? Aç şurayı. Aç şurayı. Aç şurayı. Şebek. Bakın her yeri dağıttı. Her şeyi dağıtıyor bu. Her şeyi. İşte, <gasps> çabuk git al onu ağaçtan. Seni var ya. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar size yakın zamanda çok güzel bir haberim var. <laughs> Bu adayla ilgili bayağı güzel bir haberim olacak. Ama şöyle küçük bir zaman bekliyorum. O zamandan sonra söyleyeceğim ki şu anda hepiniz anlamışsınızdır. Bakalım. Kısmet olursa inşallah size de o haberi veririm. Öylece sizler de bilmiş olursunuz. Bu arada ben şu çamaşırları katlayacağım. Ondan sonra zaten saat 12'ye geliyor. Ya bugün niye böyle oldu bilmiyorum ama ondan sonra iş yapmaya başladım. Kendimi durduramıyorum. Bakın ha, bu arada bunları da serdim. Onları yarın sabah yerlerine koyarım. Şimdi ben şu çamaşırlara döneyim.
Hepinize ikinci günden selam arkadaşlar. Yanaklarımın kızarıklığına bakar mısınız? Resmen yoruldum. Ben şimdi sabah uyandım. Biliyorsunuz dün temizlikle başladım bu videoya. Bugün de temizlikle devam ettim. Ama şu anda saatlerimiz <laughs> 6. Yine akşam temizliğine kaldım. Annemle birkaç işimiz vardı. O yüzden buradaki çarşıya gittik arkadaşlar sabah. O sırada da telefonu zaten elime almadım. Sonra eve geldik. Yine yankıda bir ağlama, bir feryat figan. Çünkü yine tuvalet problemimiz oldu. Yani kabızlığı devam ediyor. O yüzden resmen saat Tam 4'te evdeydim. Anca şu anda bitirdim. Yani yarım saatlik işim 2 saat oluyor. Çünkü tuvaletin kapısından çıkamıyoruz. Çok sıkıntılı bir durum. O yüzden şimdi hızlı hızlı bu temizliği bitirdim. Zaten ev biliyorsunuz temizlemiştim. Bu arada ben çekmediğim o kadar yer var ki telefonumun hafızası full dolu. Hiçbir video silmemiştim eskiden çektiğim. O yüzden şu an o kadar zamanım yok. Çünkü tekrar anneme gideceğim. Bugün annemde kalacağım. Neden diyecek olursanız çünkü yarın annemlerin misafirleri geliyor arkadaşlar. O yüzden beraber birkaç gün geçireceğiz. <laughs> Onun dışında da işte ben evi temizliyorum. Annem de evde yemek falan yapıyor. Hatta bugün orada kalacağız. Çünkü misafirlerimiz yarın saat 6 gibi gelecek. Yani sabaha karşı 6. Abimle gidip biz onları alacağız. Sonra işte öyle günümüz akacak. Bu arada kimin geldiğini merak ediyorsanız şu anda söylemeyeceğim. Daha sonra kısmet olursa inşallah zaten görürsünüz. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ben hemen Yankı da uyudu bu arada. Saat 6'da resmen öğlen uykusunu yapıyor. Yankı da uyumuşken ben hemen bir hazırlanayım. Eşyalarımızı hazırlayayım. Bugün orada kalacağımız için Yankı'nın geceliği olsun, tulumu olsun. O yüzden hızlıca hazırlanalım. Daha sonra da arkadaşlar artık annemlerde açarım size. Gözümde birkaç makyajımı sileyim. Rahat rahat annemlere geçince size tekrardan dönüş yaparım canlar.